BlackinGaming oynuyor'un yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size MiniGames ile karşınızdayız. Yanımda Anıl var.
Merhaba arkadaşlar, ben Anıl.
Evet.
Neredesin sen?
Neredeyim? Tabelaların oradayım.
Ben...
Lan girmemişik içeri biz. Şimdi girdik.
Tamam, başladım. Başladım. Ben Glowstone'um.
Ben chest'im. Bugün arkadaşlar size Hide and Seek çekiyoruz.
Hem hidiyoruz hem de sikiyoruz.
<clears throat> Yalnız bak şimdi.
Hı.
Küfür yok. Çakarım ağzını.
Tamam tamam. Tamam. Tamam abi.
Nereye saklanacağımı buldum.
Bağır.
<laughs> Hiç saklanacak yer bulmuyorum ben ya. Direkt hemen oraya köşeye saklanıyorum, hiç kimse olamıyor ezikler.
Ben saklanacak yer bulamadım.
Ben buldum. Sen neydin?
Glowstone.
Ben chest'im.
Onun chest'te bir sürü yere saklanılıyor. Oo, çok güzel bir yer buldum. Buldum. Aa, wooden sword'um oldu.
Benim de.
Tamam, çok güzel. Saklan buraya bebek. O birisi.
Kandırdım Nazlı yar.
Oğlum sen sus.
Tamam, buraya saklanayım, yeter bana. Ah, belim ağrıyor lan. Sabahtan beri video çekiyoruz. Ah. Bugün eksik denenir oldu ne olur arkadaşlar. Oğlum salak salak hareketler yapma salak salak.
Uf.
Hey, hazır böyle dururken ben de bir duyuru yapayım. Ne duyurusu yapayım?
Ne yaparsan yap.
Arkadaşlar şimdi ilk olarak tabi intromuz geldi. Yani Anıl arkadaştan biraz hediye geldi.
Ben yani.
Evet. Daha sonra işte ne yani bu intronun gelmesine rağmen daha az video çekip yani atabiliriz. Mesela 2 günde bir video atabiliriz. Veya bir haftada bir, yok lan. Bir haftada 3-4 tane video atabiliriz. Öyle yani. Intro yüzünden hepsi. Çünkü intro yani bildiğiniz gibi videoları hem şeyini uzatıyor hem de renderlanması süresini şey yapıyor. Biraz daha genişletiyor. Bildiğiniz gibi. Değil mi arkadaşlar?
Evet. Ama onu düzeltebilirim ben istiyorsan.
17 saniye olduğuna rağmen çok güzel, çok şey yavaş indiriyor.
Ben sana bir yaparım.
Yapar.
Düzeltirim sana.
Tamam.
Bak ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacağım?
Handbrake'le videoyu küçülteceksin. Sadece videoyu, introyu değil.
Ha.
Sonra da Camtasia ya da Sony Vegas Pro, ama Camtasia'yı daha çok tercih ederim. Daha çabuk oluyor onda. Onu kullanacaksın. Onunla da bir introyu birleştireceksin, oluyor.
O zaman ben Vegas Pro'yu yani şey yapayım.
Vegas Pro gerek yok yani.
O zaman ben Camtasia indireyim. Vegas Pro ile yapıyorum çünkü her şeyi.
Camtasia yok mu sende?
Yok.
Tamam, ben sana sonra gösteririm.
Tamam.
Aa, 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 aa.
Kandırdım naz yarim.
Tamam lan sus. Arkadaşlar niye öyle? Biliyorsunuz mu? Şimdi bu salak bizim mal Tayfun. Biz daha videoda
Evet arkadaşlar, hoparlörleri kapatıyoruz. Şimdi açabilirsiniz.
neden?
Sen konuşacaksın çünkü. <laughs>
Salak bu çocuk ya, yeminle mal.
Açın lan hoparlörleri açın. Hop bak.
Naz yarım.
H şekli çiziyorum arkadaşlar. Hoparlörü açın. H bak. Birinci çubuk, ikinci çubuk, üçüncü çubuk. Tamam.
Oğlum ben çok sıkıldım lan burada.
Ben de. Ben geziniyorum lan.
<laughs> Salak. Tabi bulurlarsa seni sıçarlar ağzına.
Bana ne be.
Hadi biraz aksiyon.
Gel beraber gezinelim.
Sen chest misin?
Aynen. Adamın arkasında, oha lan adam beni görmüyor.
Bir sürü.
Şşt, Johnny gel.
Sen nasıl bir yerdesin şu an?
Johnny ortadayım, adamın yanındayım. Johnny gel lan. Johnny.
Bekle geliyorum. Dam dam.
Johnny. Şşt.
Oğlum sen kime diyorsun? Yaş.
Oğlum ya adama vuruyorum. Bak şimdi iyi izle ne yapacağım adama.
Çok çok lag var.
Oha lan nasıl çıktın oraya Johnny?
Kandırdım. Kandırdım naz yarım.
Şşt lan arkana bak öküz.
Ya. Hı?
Arkasına baksa direkt beni öldürecek salak.
Orada da bir çeşme var, orada mısın?
Düş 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 düş. Aynen.
Orada da bir çeşme var, orada mısın? Ha.
Hayır.
Ha görüyorum, Diamond Sword'lu bir tane adam var. Adı Nico Gamers.
Bakayım arkamdaki adam mı? Bilmiyorum vallahi beni kovalıyor şu anda.
O beni birisi koşturtuyor.
Hoppa. <laughs>
Beni birisi koşturuyor.
Oha ibne vurdu.
İpne benim arkamda. Korkuyorum lan. Kaçın oğul kaç. Kaçın oğul kaç.
Oha lan arkandayım arkandayım.
Kaçın oğul kaç.
Gel merdivenlerden yukarı gel.
Ben merdivenlerden yukarı çıkmadım.
Gel oğlum yukarı.
Orada değilim ben.
Ben şimdi ne yapacağım, iyi izle.
Adam yukarı geldi. İki tane adam.
Gelsin lan.
Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum.
Hayır. Ah öldürdü.
Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum ya, korkuyorum.
Ah ya gitti. Oğlum adama öyle bir geçirdim ki yani.
Ben korkuyorum.
Öldüreyim seni şimdi, Glowstone'sun.
Sen beni görüyor musun?
Evet arkandayım.
Nerede? Hayır değilsin.
Şaka lan, değilim.
Ha, öldüğünde sen beni izleyebiliyorsun değil mi?
Evet.
Doğru.
Ama ben şu anda Seeker'ım.
Beni öldürme, tamam.
Öldüreceğim.
Bak. Sıçarım ağzına.
Aha birini gördüm bile. Sen miydin? O chestlerin arasına mı ne girdin?
Ha, Next ara görüyorum seni. Hayır öldürme.
Neredesin? Öldürmeyeceğim, neredesin? Ha gördüm, tamam gördüm. Kaçma.
Aa, Nico Gamers. Hayır. Hayır.
Tamam oğlum kaç kaç. İndirim.
Öldüm.
Nasıl ölürsün oğlum? Gel aynı map değil, hayır hayır. Şey buradan çıkalım. Nasıl çıkacağız? Hop.
Videoyu bitir o zaman.
Tamam o zaman, hayır hayır bir bölüm daha çekelim.
Gel gel gel. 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 Arkan gel. La gel gel. Space'e gel. Space'ye gel. Space'ye tıkla.
Spacı. Space.
Space yazıyor, gel. Gel bak beni görüyorsun. Bak şuraya tıkla. Hadi.
Tıkladım oğlum, onu tıklıyor.
Tıkladın.
Evet.
Tamam. Hide and seek.
Arkadaşlar nasılsınız? Çoluk çocuk nasıl lan? İyiyiz. Tamam. Hep aynı. Biz öyleyiz.
Sen tam bir malsın.
Sen gibi. Arkadaşlar premium hesap satan bize bana ulaşabilir mi?
Aslında bana ulaşabilir mi?
He, aslında ona ulaşsın. Bana değil. Bana da ulaşabilir.
Yani.
Ya ikimize de ulaşsın işte.
Zaten ona ulaştığınızda bana da ulaşmış gibi olursunuz.
Aynen. Ben zaten ona söyleyeceğim.
3, 2, 1 ve başla.
Neysin? Kol mu?
Çünkü ben workbench.
Oha lan, kol blok olur mu?
O ben crafting table'ım.
Serdan attı, serdan attı, serdan attı, serdan attı, serdan.
Aa, çıktım. Aynen serverdan server. Neyse çık bitiren.
Aynen. Evet arkadaşlar, bu bölümün daha sonuna geldik. Oha lan. Ne oluyor?
Girme sakın sen.
Girdim.
Şifreni girdiler mi?
Hayır.
Neyse tamam.
Tamam bitir.
Evet arkadaşlar, yani bir bölümün daha sonuna geldiniz. Bundan sonra şeyde Klor Sürüfle oynayabiliriz. Veya paintball.
Color sıfır. Ne olduğunu bilmiyoruz.
Olsun, yine de oynarım.
Neyse arkadaşlar, bu kadar.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonra, evet, izlediğiniz için,
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.
evet, beğenmeyi sakın ama sakın unutmayınız ve yorum atmayı da unutmayınız ve hayırlı işler, bol güneşler.
Çok güneşte kalmayın.
Hadi kalmayın. Sağlıcakla kalın.